Yine burada sevindirici bir haberimiz şudur ki, Ahmet Yesevi Derneği'nde biz Mevlid gecesini yaptıktan sonra kutsal emanetler buraya geldi. Şar-ı Şerif suları ve Şar-ı Şerif'le yoğrulmuş lokumlar insanlara, kadınlara dağıtılması için orada ilan ettik biliyorsunuz. Mevlid gecesinde. Ertesi gün 6.000 kadın geldi. 6.000 hanım kardeşimiz sularını aldılar, kumlarını aldılar, ikramlarını aldılar, kutsal emanetlerimizi ziyaret ettiler. İkinci gün 10.000'i aşkın hanım geldi. 10.000'i aşkın buralarda olmuş, taşmış, güzel hizmetler oldu. Bundan da memnun olduk. Hanım kardeşlerimiz sohbete alamadık. Önümüzdeki ilk kandil inşallah, Regaib Kandili'nde inşallah Emre Hoca Efendi kardeşlerimizle istişare ettik. Hanım kardeşlerimizle alacağımız, ayakkabıları da çıkarıp cemaatle namaz kılacağımız. Benim derdim cemaatle namaz. Cemaatle namaz kılacağımız şöyle bir 10 binleri buluşturan bir regaib yapacağız inşallah.